Hali. Wow, wow, wow.
Güzel mi? Ne diyorsun?
Bayağı beğendim arkadaşlar. Tam Ebrar'lık. Yalnız biz Mango'ya ileteceğiz. Burayı biraz daha kalın yapacaklar.
Evet, burası ince olduğu için kötü duruyor bence. Ha, basit duruyor.
Söyledik Ebrar Hanım emrinize amadeyiz dediler.
Şeyma'nın çocuklarının doğum günleri var. Aynı gün yapacak. O yüzden onlara hediye bakmak istiyorum. Hazır AVM'ye gelmişken. Çok tatlı mayolar.
Güzel bir şey.
Çocuklara göre kanka böyle günlük kıyafetler falan var. Böyle hediye sayılacak bir şey yok bence. Yani bayağı kötü elbiseler.
Şey gibi şu an.
Hani bu ne?
Çok kötü.
Mesela bunlar ne?
LC daha iyi gibi şu an. Yani
Bayağı kötü. Başka bir yere gidelim.
aldı denir. Anlatabiliyor muyum canım? Bu daha güzel.
Manken üstünde de güzel durmuş.
Yazı düşün.
Niye sadece yaz için düşünüyorsun? Kışın da.
Gömleğin üstüne yaz geldi ya. Kışı kışın düşün.
Kış sanki hiç gelmeyecekmiş gibi.
Kışa kalacağım belli değil. Yazın mesela. Bu yazın.
Bu yazın giyilmez bu arada. Yazın yanarız yani.
Çok fena yakar bu arada.
Bir dur netlemedi.
Aslında giyilir bence ya. Şey amcalar biraz bakabilir sadece.
Bu yazın yakar.
Bu kız ne yapmış?
Ben buna bayıldım ama.
Şey,
YouTube videolarımı planlamak için böyle bir şey çok mantıklı olur ya. Sizce bu mu? Yoksa bu mu?
Hello from Istanbul.
Şimdi yan komşumuz bize Trabzon ekmeği getirdi. Onu kızartıyoruz. Biz de geçen Ergün'le tereyağı yapmıştık. Şöyle. Bayağı iyi duruyor. İlk defa deneyeceğiz. Kızartılmış ekmeğin üstüne yağ süreceğiz. Böyle 3 kap yoğurt da çıktı. Yoğurdumuzu da hemen gösteriyorum. Böyle. Ters çevirdik. Düşmedi. <laughs> Güzel olduğunu düşünüyoruz bu yüzden. Bu akşam dolma yapacağız. Onunla denemiş oluruz. Nasıl yapmışız diye. Jersey sütten yaptığımız için bayağı kaymak çıktı. O kaymağı da biz yağa çevirdik.
Hı?
Beğendim mi? Bayağı güzel.
Gayet güzel.
<laughs>
Otelin sahibi olduğunuzu bilmiyordum.
Önemli değil. Biz başımızın çaresine bakarız.
Memur kız var ya, oymuş.
Bu Eşref senin arkadaşındır, kankandır, mankan. Ya müdür öğrenirse bitirir bizi.
Öyle. Hava mis gibi. Gördüğünüz gibi. O yüzden deniz havası almaya geldik. Ne kadar sarı.
Sapsarı. Hoş.
Rus kızlarına benziyor. İkisi de öyle.
Birinin saçı daha sarı. Kapatmıyor mu domatesleri? Kapattın mı?
Kapattım.
Kopuk.
Bakayım.
10 numara.
Çok güzel olmuş.
Muazzam olmuş.
Bayağı iyi olmuş.
Yapmışız bu işi ya.
Gerçekten aşkım.
Sana yoğurdun desenini. Maşallah.
Bir kase yoğurdu bitirmiş bulunmaktayız.
Hı.